Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 35. bölüm setten gelen çok güzel bir selfie'ni sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, setten gelen muhteşem kızlar hepsi bir arada çok güzel bir selfie'ni sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Birbirinden güzel esrarengiz kareler gelmiş oldu. Biliyorum herkesin sabırsızlıkla beklediği 35. bölüm artık son bir gün kaldı ve herkes 35. bölümü beklemekte. Çünkü herkesin istediği gibi Eda ve Serkan birbirine kavuşuyor arkadaşlar. Bölümümüzü sakın kaçırmayın. Kanalımı takipte kalın.